Üslü ifadede A'ya taban, N'e üst dedik. Eğer A sayısı negatif bir sayıysa, parantezin üzerinde çift kuvvet varsa sonuç pozitif olur. Yazalım. Negatif sayının negatif sayının parantezin üstü parantez üssü çift ise sonuç pozitif. Tek ise sonuç ne olacak? Aslında şunu şöyle düzelteceğim arkadaşlar. Sadece n yazacağım ona. Şöyle uzatalım. Sonuç pozitif. Tek ise sonuç negatif olur diyelim. Bunu gördük. Sonra ne gördük arkadaşlar? Geçen yıllara özel. Ee, sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır dedik. Sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır. Birin tüm kuvvetleri birdir. Eksi birin parantezin üzerindeki çift kuvveti artı bir. Eksi birin parantezin üzerindeki tek kuvveti eksi birdir. iki n çift sayıların iki n e, artı bir tek sayıların genel gösterimidir arkadaşlar. Ee, başka ne gördük? A bölü B üzeri n'in tamam İrem, aldım seni içeriye. A bölü B üzeri n'de bu hem A'nın üzerinde hem de B'nin üzerinde olur dedik. Bunları söyledik değil mi arkadaşlar? Şimdi artık biraz daha dokuzuncu sınıf konusuna geçiyorum. Yazdıysanız tahtayı değiştireceğim. Yazdınız mı?
Ses gelmedi, yazdığınız kabul ediyorum. Bir gerçek sayının negatif kuvveti diyelim arkadaşlar. Yine bir yan başlık. Gerçek sayının negatif kuvveti. Evet, şimdi arkadaşlar sıfırdan farklı bir sayının x sıfırdan farklı bir gerçek sayı olsun. Bunun üzerine ben eksi bir yazarsam bu ters çevir demektir. bir bölü x demektir. Eğer ben bunun kuvvetini alıyorsam, x'in n'inci kuvveti diyorsam bir bölü x üzeri n demektir. A bölü b'nin eksi birinci kuvvetini alıyorsam bu yine ters çevir demektir. B bölü a'dır. Yine a bölü b gibi bir sayının eksi n'inci kuvvetini alıyorsam bu b üzeri n bölü a üzeri n şeklinde hem ters çevrilir hem de n içeriye dağıtılabilir. Örneğin yine örneklerimizi de yapalım. Örneğin diyelim arkadaşlar. Hmm. Mesela ikinin eksi birinci kuvveti bir bölü ikidir. Değil mi gençler? Ya da eksi altının eksi birinci kuvveti. Bakın eksi dışarıda kalmış. Aynen yazıyorum. Parantez falan yok. Altın bu eksi bir sadece altıya aittir. Onu da bir bölü altı diye yazabilirim. Hmm. Bu kez eksi iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti diyelim. Bakın buradaki eksilik sayıyı ters çevir demektir. Önce onu eksi üç bölü iki diye yazalım. Üzerinde parantezin üzerindeki iki çift olduğu için o eksiden kurtulursun, artı olur. üçün karesi bölü ikinin karesi demektir. Bu da dokuz bölü dört olur arkadaşlar. Bunları mutlaka yazın. Ee, başka ne diyelim? Bir tane daha yapalım. Eksi üç bölü dördün, yok böyle olmasın. Eksi üç bölü dördün eksi üçüncü kuvveti olsun arkadaşlar.
Yine üstteki eksilikten kurtulmak için sayıyı ters çeviririm önce. Eksi dört bölü üç yazarım. Üzerinde üç var. Bu üç arkadaşlar parantezin üzerinde olduğu için hem eksiye hem dörde hem de üçe aittir. üç tane eksi yan yana gelirse tek sayıda olduğu için sonuç eksi olacak. dördün üçüncü kuvveti bölü üçün üçüncü kuvveti diye düşüneceğiz. Bu da eksi dördün üçüncü kuvveti altmış dört, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi olarak dışarı çıkacak. Tamam mı arkadaşlar? Hatırladık mı bunları? Evet, devam ediyoruz. O zaman konu anlatımımıza. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi diyelim. Eda, sesim nasıl geliyor?
İyi hocam.
Evet. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi diyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi üslü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için gençler benzer üslü sayılara ihtiyacımız var. Önce onu söyleyelim. Tabanı ve üssü aynı olan sayılara benzer üslü sayılar denir. Tabanı ve üssü aynı olan sayılara benzer üslü sayılar denir. Benzer üslü sayıların katsayıları toplanıp çıkarılabilir. Yani ax üzeri n, bx üzeri n, eksi cx üzeri n'i düşünelim. Burada a ile b'yi toplayıp c'yi çıkarıp x üzeri n'i dışarı yazabiliriz. Yani benzer üslü sayıların arkadaşlar katsayıları arasında toplama çıkarma yapabiliriz. Hemen örneklerine geçelim. Örneğin diyelim.
Bakalım hangileri toplayıp çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Daha çok bunu şeyde falan yapıyorduk. Hani e, fen bilgisinde işte e, ışık hızında, fen bilgisi değil de artık fizik oldu. Fizikte yaparsınız arkadaşlar bolca. Kimyada, moleküllerde falan yaparsınız ama daha sanırım o konulara gelmediniz. yedi çarpı on üzeri sekiz ile iki çarpı on üzeri sekiz bir de dört çarpı on üzeri sekiz olduğunu düşünelim. Bu sayılarda bakın hepsi on üzeri sekiz olduğu için yedi ile iki, yediden ikiyi çıkarıp dörde ekleyebiliriz. Yani yedi eksi iki artı dört, dışarıya da on üzeri sekizi yazabiliriz arkadaşlar. Burada dokuz çarpı on üzeri sekiz bizim cevabımız olur. Eğer üstler benzer değilse benzer hale getirip öyle toplama çıkarma yaparız. Ona da hemen örnek verelim. beş çarpı on üzeri dokuz eksi dört çarpı on üzeri sekiz artı yedi çarpı on üzeri yedi olsun hadi bu da. Şimdi burada toplama çıkarma yapabilmek için en küçüğe göre ayarlama yaparız. on üzeri sekiz, on üzeri yedi, on üzeri yedi, on üzeri sekiz ve on üzeri dokuz var. Bu on üzeri dokuz demek arkadaşlar. on üzeri yedi çarpı on üzeri iki demektir. Çarpım durumunda çünkü. Gerçi çarpım durumunda üstlerin toplanıp çıkarılacağını henüz görmedik. O yüzden bunu bu örneği daha sonra yapacağım. Çarpma bölmeyi de göstereyim, öyle yapacağım. Bunu şimdilik siliyorum. Sonra yapacağım ama benzerini. Evet, neyse şimdi e, toplama çıkarma bu kadar yeter. Çarpma bölme bilmeden çünkü çok da ilerleyemiyoruz burada. Üslü sayılarda çarpma ve bölme diyelim. Evet. Üslü sayılarda çarpma ve bölme yaparken arkadaşlar iki tane durumumuz var. Bunlardan bir tanesi, eğer tabanlar aynıysa x üzeri a çarpı x üzeri b diyorsak üstler toplanır. X üzeri a artı b olur. Eğer tabanlar farklı, pardon, tabanlar farklı ama üstler aynıysa o zaman tabanlar çarpılır çocuklar, üst aynen yazılır. Siz bunları daha önce görmüş müydünüz?
Evet hocam.
Evet. O yüzden biraz hızlıca geçeceğim çünkü. X üzeri A bölü Y üzeri A ise, hatta şöyle yapayım. X üzeri B diyeyim önce. Burada üstler arkadaşlar çıkarılır. X üzeri A bölü Y üzeri A ise durum, yani üstler aynıysa bu defa tabanlar bölünür. Üstte aynen yazılır. Şu bölme için, şunu da çarpma için yazdık. Evet, örnek diyelim ama artık başka bir sayfaya geçeceğim.
Bir dakika hocam.
Heh, tamam, yazın, bekliyorum.
Tamam hocam, yazdım.
Tamam canım, geçeceğim. Ben de anca zaten kopyala yapıştır yapıyordum. Bana da zaman olmuş oldu. Evet, örnek diyoruz arkadaşlar. Örneğimiz bu. üç üzeri eksi üç artı üç üzeri eksi üç artı üç üzeri eksi üç. Aşağıda da üç üzeri eksi iki çarpı üç üzeri eksi iki çarpı üç üzeri eksi iki var. Evet, hemen çözüyoruz arkadaşlar. Bakın, toplama çıkarma yaparken dedik ki benzer üslü sayılar olmalı. Şimdi bu üç üzeri eksi üçlerin her biri benzer. üç üzeri eksi üç, üç üzeri eksi üç. Ama önünde sanki herhangi bir sayı yokmuş gibi görünüyor ama önlerinde aslında bunların bir var. Bir tane üç üzeri eksi üç, bir tane daha, bir tane daha. Payda da üç tane üç üzeri eksi üçümüz var arkadaşlar. Pay kısmında çarpma var, dikkat edelim. Çarpım durumunda üstler ne yapılıyordu? Tabanlar aynıysa toplanıyordu. Eksi iki artı eksi iki artı eksi iki olacak. Pay kısmında toplama olduğu için üç tane diyorum. Payda kısmında çarpma olduğu için üstleri topluyorum. Artık pay kısmında da üstler ne yapılır? Toplanır. Tabanlar aynı. üç çarpı üç üzeri eksi üçte üç üzeri bir artı eksi üç olacaktır.
Aşağıda da üç üzeri eksi iki, eksi iki, eksi iki yani üç üzeri eksi altı olacak. Yukarısı arkadaşlar üç üzeri eksi iki, aşağısı üç üzeri eksi altı. Tabanlar aynı olduğuna göre bölüm durumunda üstler çıkarılacak. üç üzeri eksi ikiden eksi altıyı çıkarıyorum. Eksi eksiden artı olacak. üç üzeri eksi iki artı altı oldu. Yani üç üzeri dörtmüş. üç üzeri dört de arkadaşlar dört tane üçün yan yana yazılıp çarpılması demektir. Cevabımız seksen bir bulunur. üç üzeri dört olarak da kalabilir tabii. Tabanlar aynı ise üstler çıkarılır. beş üzeri eksi yedi eksi iki oldu. Yani beş üzeri eksi dokuz oldu cevabımız. Şimdi beş üzeri eksi dokuzu hesaplamanıza veya herhangi bir şekilde yazmanıza kesinlikle gerek yok. Zaten üslü sayıların amacı budur. Biliyorsunuz matematik bilimlerin dili bazı bilim dallarında çok küçük veya çok büyük sayılarla uğraşırken onları virgüllü, çok basamaklı yazmamak için zaten e, üslü sayı kullanıyoruz. Üslü sayı bizim için kısa yol demektir arkadaşlar. O yüzden bu önemli. Burada bırakabiliriz.